Kavşak uygulamasında önemli kazaların olduğu ve şu ana kadar Allah'a şükür can kaybı olmadı ama arkadaşlarımıza hemen ilettim. Arkadaşlarımız da üzerinde çalışıyorlar ve e, karayollarıyla da görüşüyorlar. Orada o kavşağın en azından bayram süresince kontrol altına alınması gerekiyor. Aksi takdirde her an bir ölümlü kazaya sebebiyet verilebilir diye söyledim arkadaşlarımıza. Hazırlık yapıyorlar ve orada bir uygulama yapacaklar. Yani dönelim tekrar e, aydınlatma direkleriyle ilgili. Aydınlatma direklerinin montajında inanılmaz hatalar var. Teknik hatalar var. Teknik raporu da zaten e, aldık ve şu anda o firmaya ödeme yapmıyoruz. Yapmayacağımızı da bildirdik. Aynı zamanda e, bunu e, U E D A Ş'ta kabul etmeyeceğini ve elektrik vermeyeceğini de bize bildirdi. Onun için bunu sizlerle paylaşmak istedim. Tabii birçok konu var. O konular zamanı geldiğinde sizlerin sorularıyla bunları paylaşırız, çözeriz. Ama biz dediğim gibi olumsuzluklara ya da usulsüzlüklere dayalı değil. Onlar zaten müfettiş arkadaşlarımızın şu anda yapmış olduğu işlemler e, ve onların ilgilileri mutlaka yine e, basın şey, hukuka intikal edecektir. E, hukuk karşısında bunlar sorumluluklarını ne olduğunu orada ifade etme olanaklarını bulacaklar. Evet.